Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Yine muhteşem bir plajdayız. Tuntaş plajındayız. Tuntaş plajına yüz metre mesafede harika iki artı bir full eşyalı, köşe, geniş balkonlu muhteşem bir site içerisinde daire görmeye geldik. Şimdi drone görüntülerinde gördüğünüz gibi plaja çok yakın bir konumda Altınkum'da, Altınkum yürüyüş yolu üzerinde harika bir daire. Konsept olarak yenilenmiş modern bir konsepte sahibiz. Harika modüler bir mutfağımız var. Geniş kullanımlı iki adet yatak odamız var. Otomatik panjurlu, asansörlü, güvenlikli bir site içerisinde ısı ve ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun harika bir daire. Ayağınızın altında bir sürü market mevcut. Ulaşıma birebir bir noktadayız. O yüzden otobüs geçiyor. Yeşilkent yolu üzerinde harika bir gayrimenkul. Bu muhteşem gayrimenkulü sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın, bizimle iletişime geçin. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.